Merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yüz temizleme keselerini göstereceğim. Bunlar benim daha önce ördüklerim. Şöyle avuç içime sığacak ebatta. Aslında kese deyince biraz kulağa sert geliyor. Yani benim ördüklerim ne çok sert ne çok yumuşak. Ortası bir şey. Ve günde en az bir kere yıkanılması gerektiğini düşünüyorum. düşünüyorum. Çünkü yüzdeki çok fazla yağların arındırılmasını sağlıyor, yağ oluşmasını engelliyor veya siyah gözeneklerin oluşmasını da engelleyebiliyor. Bu birincisiydi. İkinci olarak da eğer tonik kullanıyorsanız toniğinizi buraya döküp yüzünüzü bununla birlikte sildiğinizde masaj etkisi oluyor. Ve makyaj yapıyorsanız makyajınızı da bunlarla temizleyebilirsiniz. Çok da güzel temizliyor. Bütün bu işlemler bittikten sonra yıkayıp asabilirsiniz. Hemencecik kuruyor. Ve ben kendi yaptığımın modelini nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok kolay bir model ve kısa sürede bitiyor. O zaman başlayalım. Bu işlemi yapmak için bir adet lif ipine ihtiyacımız var. E, fakat ben renkli olmasını istediğim için iki tane ip kullanacağım. Yani evde sizin kalmış olan lifli e, ipleriniz varsa onları bile kullanabilirsiniz. Bir adet makas, bir adet de tığ ve tığ numaram ise üç numara. Şimdi ben iki ip kullanacağım için ilk başta bu iki birbirine bağladım. Bağladıktan sonra zincir çekerek başlayacağım. Zincirim on altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane zincir çektim. on altı tane zincir çektikten sonra tığımın üzerine bir ip almadan ilk zincire batıyorum. Ve bu iki ipi de tek seferde alıyorum. Yine tığımın üzerine bir ip almıyorum. Zincirde atlamadan hemen yandaki zincire batıyorum. Ve bu iki, iki ipi de tek seferde alıyorum. Tığımın üzerine ip almıyorum. Yandaki zincire batıyorum.
Tek seferde alıyorum. Bu şekilde sona kadar devam edeceğim. Şimdi e, birinci sıra bitmek üzere. Bir tane zincirim kaldı. Ve bu köşeyi de nasıl geçiyoruz onu da göstereceğim. Bir sıra bitti. Sadece bir tane zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Aynı birinci sırada olduğu gibi sık iğne şeklinde gideceğiz. Fakat burada tek fark, örgümüze model vermek için hani normalde buraya batıyorduk ya, ama oraya değil de şuradaki zincire batacağım. Yani arkasındaki zincire batacağım. Yine tığımın üzerine ip almıyorum. Hemen arkadaki yan zincire batıyorum. Tığımın üzerinde oluşan ipi, iki ipi tek seferde alıyorum. Şöyle bir model olmaya başladı. Bunun, bu modelle kazak örülebilir. Başka şeyler de örülebilir. Şöyle hemen alttaki zincire batıyorum. Buraya değil, buradaki zincire batıyorum. Birinci sırada olduğu gibi tığımın üzerine ip almıyorum. Ve burada tığımın üzerinde oluşan iki ipi tek seferde alıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Köşelerde bir tane zincir çekeceğim. Bir sıra daha bitmek üzere. Yine köşeye geldim. Şöyle Evet. üç sıra bitti. Dediğim gibi sadece bir tane zincir çekiyorum köşelerde ve örgümü döndürüyorum. Döndürdükten sonra buradaki zincirlere değil hemen arkadaki zincirlere batıyorum. Tığımın üzerine ip almadım. Ve bu oluşan ipi tek seferde çekiyorum. Bütün sıralar aynı şekilde gidiyor. Aynı, yani aynı modeli uygulayarak devam ediyoruz. Tığımın üzerine ip almadım. Eğer e, kalın bir ip seçerseniz modeliniz daha kolay ve daha hızlı bir şekilde ilerler. Bütün sıralar aynı. Yani şaşırmayalım. Ee, buraya değil arkadaki zincire batacağız bütün sıralarda. Şu an ben dördüncü sıramı örüyorum. Diğer ördüğüm e, keselerimde kimisinde beş sıra örmüşüm, kimisinde altı sıra. Bu şekilde. Ve bir köşe daha, bir sıra daha bitti. Köşeye geldim. Yine bir tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Dediğim gibi arka taraftan ki zincire batarak yine devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Şu an bir, iki, üç, dört, beş. beş, beşinci sıradayım ve bu beşinci sırayla örgümü bitireceğim inşallah. Eğer çok küçük olursa siz altı sırada yapabilirsiniz.
Şimdi örgüm bitti. Bittikten sonra hiç ipimi kesmeden on bir tane zincir çekeceğim. Askı yapmak için. bir, iki, beş. Ee, askı yapmadan kullananlar da var. Ama bu benim tercihim. Ben askı yapmak istiyorum. Çünkü asınca daha hızlı bir şekilde kuruyor. on bir. Evet. Zincirimi çektim. Hemen şu sıraya batıyorum. Sağlam olması için de bir tane daha zincir çekiyorum. Bu şekilde askılık da yaptım. Şurada çıkan ipimi de yok edeyim. Örgümüz bitti. Rengarenk yüz yıkama keselerim oldu. Kuş sesleriyle birlikte örgümüzü tamamladık. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim zili sesini açmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.